Vallahi vallahi yemin ettim billahi.
Nerede ki o? Hangi memlekette?
Vallahi vallahi yemin ettim billahi.
Devlet değilse Koçan'ı verdi bize.
Yani devlet kendini şu an komik duruma düşürür, halk kendisine gülsün diye.
Yarı ağaçlar kurudu.
Ah aklın neredeydi? Aklın neredeydi? Geldin mi sözüme?
Çeşmelerimizde su yoktu. Nasıl sen yapacaksın gölet? Temiz su var.
Bademliköy, Bağlıköy ve Lefke etrafı. Lüzum hep birlik olsun.
Vallahi vallahi yemin ettim billahi. Yer yerinden oynasa da dönmem bir daha geri.